Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz çünkü harika dört egzersiz sizi bekliyor. Bu dört egzersizle bu belinizi incelteceğiz. İncecik bir belim olsun dersiniz, o zaman tamamen sizin videonuz. Çok da uzun sürmüyor. Yeter ki yapın. Ama motivasyonum yok dersiniz. Aman aman aman. Arkadaşlar dört egzersiz yaparsınız. Ben de çok eğlenceli biriyim. Konuşuyorum konuşuyorum. Bu zaman geçiyor. Bir bakarsınız yaptınız bile. Dört hareket. Hadi her gün yapın. Farkını görünce zaten koşa koşa yine de bu kanala geleceksiniz ve başka hareketlere başlayacaksınız. Ben biliyorum. Çünkü sizden biliyorum kaç tane insan buraya gelip gerçekten baklavalarını çıkarttı. Onlardan biri olabilirsin. Seçim senin. Şimdi ilk hareketle başlıyoruz. E, plankteyiz. Tamam mı? Şimdi ince bir bel için hani biraz bu yan kaslarınızı çalıştırmak gerekiyor. Sağdaki dizinizi soldaki dirseğe doğru çekiyorsunuz. Aynısını da öbür tarafta yapıyorsunuz. Hazır mıyız? Ben buradayım. Başlayalım. Hadi. Sağ, sol. İki oldu. Üç, dört, beş. Hızlı hızlı. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırakmıyoruz, devam ediyoruz. Asla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hadi. Woo! Süper. Şimdi dirseklerinizi yere koyuyorsunuz. Buradasınız. Ne yapıyoruz? Bir sağa, bir sola kalçamızı yatırıyoruz. Okey. Hazır mıyız? Hadi yirmi tane çıksın valla. Bir, iki, hızlı hızlı. Üç, dört, beş, altı. Kolda çalışıyor. Yedi, sekiz, dokuz, on. Yarısına geldik. Devam. Bir, iki, üç, dört. Süpersiniz. Beş, Altı, yedi, sekiz, belinizi inceliyor. Ve son. Süper. Hemen mat alıyorum. Sizi nefes nefes kaldıysa, kaldıysanız o zaman doğru yap-, yaptınız diye düşünüyorum. Şimdi ellerinizi başınızın arkasına alıyorsunuz. Yeniden diz dirsek çapraz şeklinde. Şu. Okey. Ama önemli olan siz omuzunuzu gerçekten yerden kaldıracaksınız. Hazır mıyız? Bu üçüncü hareket. Bir tane kaldı ondan sonra. Hepsini hallediyoruz. Hadi başlıyoruz. Bir, yirmi tane yapıyoruz bugün. İki, üç, tempolu dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi yarısı geçti. İki, bırakmıyoruz. Dört, beş, altı, yedi, yanıyor değil mi? Sekiz, dokuz, on. Harika, çok güzel. Şimdi çok eğlenceli bir hareket yapacağız. Hemen gösteriyorum, sonra beraber yapacağız. Şu. Ama bir sol, bir sağ. Hani böyle, e, çeviriyorsunuz dizlerinizi, tamam mı? Buradan destek alıyorsunuz. Çok güzel olacak. Hazır mıyız? Önce sağ tarafta başlıyoruz. Hadi sağ, yavaş yavaş indiriyorsunuz. Sol, bir oldu. İki, on yetecek burada. <laughs> Üç, yavaş yavaş. Süper. Dört, alt karın çalışıyor. Bir de yan taraf, çünkü o yüzden böyle çevirerek yapıyoruz. Hop. Çok iyi. Beş oldu. Hadi beş tane daha. Sağ. İki. Yavaş yavaş indirin. Üç. Dört. Hem alt hem yan karın kaslarınız çalışıyor. Woo! Evet. Bu kadar arkadaşlar. Tabii yetmediyse yeniden yapabilirsiniz. Başka videoya gidebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ama yani dört tane hareket. Vaktim yok, motivasyonum yok, hiç kabul etmiyorum. Yapacaksınız işte. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok tebrik ederim.